Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Dün akşam yaptığımız canlı yayında yeni gelen Dünya Kupası etkinliğini bir analiz ettik. Sadece analizle de kalmadık. İlk Dünya Kupası paket açılımlarını yaptık ve gerçekten çok manyak oyuncular çıktı. Tüm detaylar, her şey videoda. Geçmeden önce like atmayı unutma. Kendine iyi bak. Hadi iyi seyirler. Şu biletten e, şu adamı alalım. Şu adamı alalım, hemen satılığa koyalım. on beş milyon Foden. Gerçi Foden'ı sağ bekte de oynatabilirim. Bende Saka var ama eğer satabilirsem şu an bunun değeri çok daha düşecek. Büyük bir para kasmış olabilirim Foden'dan. Ama büyük ihtimalle benden çok hızlı davranmışlar. Yine şöyle bir satmayı deneyeyim Foden'ı. on dört milyona. Satmayı deneyeyim. Satabilirsem çok iyi olacak benim için. Evet, gelelim etkinliğimize bakalım. Etkinlik burada. Abi nasıl oynanır diye hemen rehbere git diyor. Gerek yok. Abi ödülleri gösteriyor. Hem program fişi hem bir de normal iki ödül alacakmışız. Takım oylaması varmış. Oradan da bilmem ne verecekmişiz. Bunları harcayacakmışsın. Bunları kazanacakmışsın ödül yolunda. İşte bonusları veriyor. Olası ödül, bunu bize vermezler abi. Bunu bize ver. Bergkamp'ı bize vermezler. Onu net bir şekilde size söyleyeyim. Stadyum biletleriyle hem oyun program oyuncusuyla, bunlardan da çok bir şey geleceğini zannetmiyorum. Yine stadyum biletiyle beceri geliştirici alabilirmişiz. Oyuncu koleksiyonundan yüz sekiz genlik tot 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 to oyuncusu ve oyuncu tekliflerinden FIFA Point ve cevher harcayarak yine yüz altılık kazanma şansım var diyor. Ama bunların tabi çok zor. Takım oylamasına girelim. Bu takımlardan e, birine oy verelim abi. Asya, Kuzey bilmem ne. Sizce kim kazanır diyor. Ben abicim Brezilya'yı kazanır diyorum. Brezilya'dan yine buradan bize bir şeyler gelecek galiba. Çıkacak. Oylamayı yaptım. altı yüz elli Dani Olmo geldi. Zaten buradan bana düzgün bir adam gelseydi şaşırırdım ha. Evet, Güney Amerika'dan Brezilya'yı seçtim. Hepsinden seçiyorsun. Asya'dan Japonya'yı seçiyorum. Ufak ufak adamlar veriyor yani, bir A vermedi yani. Afrika'dan Senegal'i, Senegal'din sen değil mi? Kamerun'muş. Senegal buydu. Gana. Oğlum bayraklarınız çok benziyor lan birbirine. Senegal'i seçtim. Buradan ne aldım? Oo! Uf! Messi. Hemen abi Messi aldık ama Messi, Messi hemen elimden çıkarmam lazım beyler. Bir dakika.
Hemen Messi'yi elden çıkarmam lazım. Çünkü bana çıktıysa herkese bu Messi çıkacaktır. doksan birlik Messi. Herkese çıkacaktır abi bu Messi. Sat diyorum. Oha, herkese çıkmış zaten. İçimde patladı Allah'ım yarabbim ya. Satamadım. Satamadım. Satamadım ama beyler. Herkese çıktı. Herkese çıktı yani. Gelelim Kuzey Amerika'dan kimi seçelim abi? Uruguay olsaydı onu seçerdim. Ee, Uruguay buradaymış. Güney Amerika'daymış. Meksika'yı seçiyorum abi. Buradan Meksika'yı seçiyorum. Meksika'dan ne geldi bana? Oo, Navas geldi. Gerçi bunları herkese verdiği için satabileceğimizi pek düşünmüyorum. Avrupa'dan e, Almanları seçiyorum. Abi panzer bunlar. Panzer. Almanları seçtik. Hop, Thiago Silva da geldi. İyi, güzel bir takım kuruyoruz hemen hemen. E bu kadar mı? Başka adam seçtirmedin mi lan bana göt? Evet, nasıl oynanır'a geldik. FIFA World Cup'a hoş geldin. Bugün oynamak için bir mod seç. İşte ödül puanları, program fişleri ve cevherler kazanmak için beceri oyunlarını ve maçları oyna. Ee, ondan sonra bitirdikten sonra burada belirli bir para birimini harcamak için buraya koy diyor. Ee, yalnızca bu bölümde mevcut olan günlük özellikleri, tekliflere bak diyor. O bize uymaz. Bilet girişlerinde ilerleme kazanarak FIFA World görevlerini tamamla. Al ve sıfırla. Burada mesela bunları alıyorsun ve sıfırlıyorsun. Daha fazla ödül puanı kazanmak için bu bölümdeki görevleri yap. Forvet, orta saha oyuncuları, defans oyuncuları etkinlikte mevcut. Bu da forvet, orta saha. Şey gibi işte ben dedim ya size, Totti gibi yapıyorlar. Yani bir hafta forvetleri alacağız galiba. Yine bir hafta orta sahaları. Ondan sonra en sonunda şeyi alacağız. Defansları toplayacağız gibi. Ee, hem kolay zor diye reklam izleyip de veriyorlarmış bize. Şimdi izlemeyeceğim tabi. Sonra turnuvaya git diyor. Turnuva bizim bildiğimiz turnuva. Zaten bunlara da iki girişim kalmış. Bunları hem yıldız biletini kasmak için de çok önemli. Biliyorsunuz, onları iyi gibi oynayın. Robot gibi konuşuyorsun Şoti. Oğlum soru şeyleri okudum, ne yapayım yani. Burada harca diyor puanlarımızı. Bizim mesela biriktirdiğimiz puanlardan var mı burada? FIFA World Cup ödüllerine hoş geldin. Kardeş biz seni alamayız be. Sen bize kalın gelirsin be kardeş. beş yüz, evet, puanımız yok. Bir puanı burada harcıyoruz. Yol var orada. Ki yolu da göstereyim ben size. Nereye gittiğini. Şoti markete gir. Markete de gireyim.
Arada burada çok bir şey yok. İşte bunları harca, kazan, bilmem ne yap. Bonus ödüller ne ko- koymuşlar? Bonus ödüllerinden yine reklam izle. Bak bizim o aldığımız şeyleri burada kullanacağız. Ee, hemen bir transferlere başlayalım. Bakalım bunlardan iyi adamlar çıkarabilecek miyiz? Ve yüz bine Bergkamp'ı veriyor. Çok zor. Bakalım. Hadi transfere başlayalım. Tek tek mi atayım? Oğlum Deniz Bergkamp'ın da çıkma ihtimali varmış. Tamam mı? Kin, Koulibaly'nin, abi bunların burada çıkma ihtimali var. Kesin bana çıkmaz ya. Atayım beş beş. beş tane sallıyorum. İlk Dünya Kupası transferimizi yapıyoruz lan. Oğlum bir güzellik yap. Stoper. İyi değil, iyi değil. İyi bir stoper değil. Rozon doksan dörtlük. Evet, dandik bir stoper. Çok para da edeceğini zannetmiyorum. Çok satacağımızı da. Abi oha, bir sürü adam çıkmış lan. Al Şarani. Bunu Kota, Mota. Portekizli de çıkmış. Bir de şey çıkmış. Allah Allah. Tek tek mi atsak acaba lan? Bir tek tek bir deneyeyim bakayım. O kadar Dünya Kupası oynadık. Evet, tekte bir şey çıkmadı. Bir daha atayım. Bir heyecanı yakalamak istiyorum ben ya. O heyecanı almak istiyorum. Bir daha yakalayalım. Aha. Mustafa çıktı. Allah Allah, herifin. Ya Katarlı adamın şeyini koymamışlar ya. Resmini bile koymamışlar adamın lan. Oha! Oğlum manyak mısın sen? Ne yaptı lan bu bize? Bir paket açtım, çıkan adamlara bakar mısın? seksen altılık Coman'da çıktı gitti, bana Mustafa'yı gösterdi. Oğlum bu oyunda değişik bir şeyler oluyor ya. Şu an ben ne olduğunu tam anlayamadım. Ama oyunda çok acayip şeyler oluyor. Bir bakıyorsun düzgün bir şey veriyor. Bir bakıyorsun bir bok vermiyor. Şöyle bir beşli yine atayım. İlk transferimizde. Umut var. Abi altmış ikilik adamlar verdi ya. Yani verdikleri adamları Hasan geldi. Sağ açık. Bir dört tane atayım. Abi şu babalardan bir tanesini ver lan şansıma, ne olur ki. Babalardan birini verir misin? Vermedi abi. Vermedi. Son dörtlüyü atalım. Madem bunları bu kadar harcadık. Son dörtlüyü de kullanalım.
Şoti takasa git acil. Aha yine Mustafa'yı verdi bana. Mustafa. Oha. Oğlum zibilyon tane adam verdi ya. Başaramadık şoti diyor. Gelmedi abi. Yapamadık. Yapamadık abi. Ha ben şeydeymişim bak, sıralama varmış. Ben daha buradayım. Bunları aldım. E ödül oyuncusunu almışım. Neyse bunları geçerim, attık onları da. iki bin üç yüze buna geldik. Olası en iyi oyuncular nah vereceksin. Gerçi sırayla verecek galiba bunları da. altı tane varmış. Neyse hafta sonu derecesine gelelim. Hafta sonu derecesine hoş geldin. Başlayacağın klasmanı seç. Burada bir klasman seçiyorsun. E, yaptığın dereceye göre buradan ödül alıyorsun. Yani online'da oynayabiliyorsun. Bilgisayara karşı da oynayabiliyorsun. P V P, on bir, karşı atak, teke tek diye üç tane şey var. Bu maçlardan her birini yapabiliyorsun. Buradan da reklam vermiş. Şu an kapalı, bu hafta sonu yirmi üç saat sonra açılacakmış. Buradan da reklam izleyerek ekstradan, e, üç tane daha maç yapma şansımız varmış. Ve buradan da stadyum bileti alıyormuşuz. Yükselt dediğim zaman ne oluyor? Stadyum biletini. Buradan da bunları yükseltip buradan bir gelir elde edeceğiz gibi duruyor. Stadyuma attı beni direkt. Aynen bir sonrakine attı. Buradan da stadyum geliştiriyormuşuz. İyi eğlenceler. Değişik bir şey katmışlar ya. Misafir servisleri. İşte bunlardan herhalde, e, bir cevher elde ediyormuşuz arkadaşlar. Bak mesela bunu yükselttik. on bir saat. Her gün bunlara girmemizi istiyor oyun. on cevher verdi. Çok verdim be. Yani yarısını geri alsaydın keşke be. on cevher çok ya. Ben ne yapacağım oğlum on tane on cevherle? Harca harca bitmez. Atıştırmalıklar var. Atıştırmalıklarda ödül puanı veriyor. F bilmem ne kupası. Onu da aldım. Sahaya geliyor. Ücretsiz altmış. Abi çok pintisin lan. altmış artı nedir ya? Oğlum altmış. Mustafa beni yedi bitirdi. Oğlum Mustafa bir düş yakamdan yedin bitirdin beni be abi. Otoboka sen çıkıyorsun, ben ne yapacağım oğlum bu kadar Mustafa'yı? Resmin de yok, tipini de görmüyorum ya Mustafa ya. Yedin bitirdin beni be abi. Yazık lan. Beceri geliştiricisi alalım. Onu da aldık. Evet, bunlar da bu. Görev yaparak bunları da yükselteceğiz. Bir tane de bedavadan stadyum veriyor. Al diyorum, vermiyor. Vermese almıyorum lan o zaman. Allah Allah. Zorlama. Oyuncu koleksiyonu. Yeni gelen etkinlikte oyuncu koleksiyonu var. Mağazaya gidip oyuncu koleksiyon yapıyoruz. Ne yapıyoruz oğlum bunlarla ya? Koleksiyon biriktirmek için biz bunu nasıl yapacağız ya? Büyük yıldızları diyor biriktir. Messi ya, yüz beş artı Messi, yüz beş artı Lewandowski, sen çılgın mısın ya? Herhalde buraya bir koleksiyon yapacağız. Oradan da oyuncu alacağız. Evet ve geldik oyundaki bedava verilecek adamlara. Büyük ihtimalle yüz beşlikleri bize bedava verirler. Ama ondan sonrakilerini parayla almak, yani zorunda kalırsın. Bilet falan alırsan belki yüz altmışlıkları de alabilirsin ama onun haricindekileri beleş alamazsın. yüz beşlik oyuncular büyük ihtimalle bedavadır yine. Çünkü bu oyun her defasında bize bunu yapıyor. Şimdi bunlara girmeyelim. Tamam. Buradan da çıktım. Buradan da çıktım. Ee, mağazaya girelim. Mağazada neler var? Bir bakalım. Oyuna neler gelmiş. Ee, yeni dört yüz elli cevher falan vermiş. Bunlar bizim işimize yaramıyor. Hoş geldin paketi. Ee, yıldız biletini zaten sonra satın alacağız. Ee, oha. yüz birlik oyuncular bilmem neler bilmem neler. Burada yine kayda değer bir şey yok. Yükselme teklifleri bunlar. Yine burada bize e, kayda değer bir şey yok. Yani bizi ilgilendiren hiçbir şey yok. Kaynaklara geldiğimiz zaman yine burada bir şey yok. altmış cevhere bundan almaya bile artık alamıyoruz. FIFA Point'lere geldiğimiz zaman yine burada bir şey yok. Evet. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermemişler. Hayret lan, bunlar pazara, mağazaya nasıl bir şey getirmezler lan? Çok ilginç ya. Abi Berkan paketten geldi. Oha! Hayvan mısın? Hadi lan sallıyorsun. Kesin yalan söylüyorsun ha. Berkan nasıl paketten gelir? Evet. Gördüğünüz gibi takaslara geldik. Takaslarda program fişi, ödül fişi bu kadar adam verdi ya. A B grubu oyuncusundan al diyor. Oha, yüz artı gen diyor. yetmişlik yirmi tane oyuncu koy diyor. Bende bir tane var. Allah cezanı versin. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Size bir nacizane tavsiyem. Bence takas yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ha yapana da dur diyemem. Yapana da bir şey diyemem. Ama biraz bekleyin. Çünkü e, yüz gendik gelecek adamlar çok değerli adamlar olmayabilir. Yani elinizde satılmayan oyuncular varsa bu takaslara girmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde girerseniz zarar edersiniz. Ben size net bir şekilde söylüyorum. Bu ödül puanlarını zaten bunlar dandik. Tamam mı? Satamayacağız büyük ihtimalle. Bu takasları da büyük ihtimalle yapmamız lazım. Yapacağız. Program fişlerini alacağız. Ki bana bir tane Rodon vermiş. O açtırdığı, boktan verdiği kartlar pek bir işe yaramadı be abi. Hiçbir işe yaramadı o verdiği kartlar yani. Ha, takasta da kullanamadık. Bir yerde de kullanamadık yani.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.